Merhabalar, Dnipro'dan selamlar. Her Şey O'nu Anlatıyor projesi kapsamında hazırlamış olduğumuz Peygamberler İman konulu köşemizi sizlere sunmak istiyoruz.
Kainat Allah'ın varlığına bir delildir. Bunu anlatmak amacıyla kainatı bir kitap şeklinde çizdik. Her nebi bir bakıma kendi asrı için peygamberlik vazifesi itibariyle bir yıldız gibidir. Ve onlara tutunanlar saadet semasına erişirler ve Cenab-ı Hak ile münasebete geçerler. Her peygamberin bizi Allah'a ulaştıracak bir yıldız olduğunu ve bizim onlara tutunmamız gerektiğini anlatmak için her yıldıza bir peygamber ismi yazdık.
Biz her millete bir peygamber gönderdik ayetinden yola çıkarak üç boyutlu dünyayı yaptık ve dünya üzerindeki dağılımını temsili olarak göstermek istedik. Hazırlamış olduğumuz el ise aslında insanın dünyada sadece bir zerreden ibaretken yapmış olduğu dua ve ibadetler sayesinde dünyayı avucuna alacak kapasiteye sahip olabileceğini göstermek istedik.
Mucize dediğimiz şey aslında Allah Celle Celaluhu'nun fiilidir. Ve Allah her peygambere ayrı ayrı mucizeler vermiş olduğu gibi onları yalnızca ahirette değil, dünyevi keşiflerde de birer üstad eylemiştir. Şimdilerde gerçekleşmesi inanılmaz bir teknolojiymiş gibi baktığımız tüm ilerlemelerin pirleri peygamberlerdir. Bazı peygamberlerin mucizelerini kainat kitabımızda resimledik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şakkı kamer mucizesini üç boyutlu bir şekilde çizdik. Allah'ın varlığını ispat eden bütün deliller aynı zamanda Kur'an'ın da Allah'ın kitabı olduğunu ispat eder. Kur'an-ı Kerim kelam suretine bürünmüş bir kainat demektir. Kainatın ve Kur'an-ı Kerim'in bir bütün olduğunu belirtmek amacıyla Kur'an-ı Kerim'in ilk iki sayfasını kendi el yazımızla yazmaya çalıştık.
Projemiz burada sona erdi. Umarız beğenirsiniz.